Merhaba dostlar, bugün devam ediyoruz kaldığımız yerden görev bitirmeceye. En son iki maç aşamalı kalmıştı. Bir maçta elmas kapmaca. İnşallah elmas kapmaca gelir aşamalıda da. O da biter bu da. Evet. Sonra bakalım sırada hangi şeylerimiz var. Evet. 1000 altın, bir de star hediyesi. Evet, Squeak'ı açıyoruz bu arada ben. Squeak'ı açıyorum. Yine Alperen'le devam ediyoruz. Onun kanalına da gelecek. Kaçırmayın. Biliyorsunuz her zamanki gibi açıklamada var Alperen'in kanalı da. Evet, şimdi başlayacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Alperen'imiz nedenden dolayı şimdilik yok. Belki videonun ilerleyen dakikaları gelir. Aşamalıya gidiyoruz. Soygun geldi. Ben soygunda tabii ki de yine her zamanki gibi Crow alacağım. Evet. Evet, devam ediyoruz. Rakipte Pearl, Dynamike, Leon. Bizde ben, Crow, 8 bit, bir de Dynamike var. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra Alperen gelecek bu arada. İnşallah yeneriz. Hemen bir el atarız. Sonra da takılırız, bir şeyler yaparız. Aa, arkadaşlar hiç vuramadım, şansa bak. Bir kere daha vursam Dynamike ölecekti. Aa, Dynamike öldü arkadaşlar. Zehirden. Dynamike adamsın, evet, 8 bit öldürdü. Evet, devam ediyoruz. Abi ne yapıyorsunuz abi burada? Abi ya. Rakip çok güçlü. Keşke Nita'yı seçseydim. Arkadaşlar bu yüzden Alperen önemli. O Nita oluyor biliyorsunuz.
Nice piece of work.
Olsun, iyi iyi olsun. Oo, 68. Ben burada koruma görevini üstleneceğim. Bir dahaki sefer soygun gelirse Edgar alacağım orada. Ben şimdi koruma görevi taşıyacağım. Kasanın orayı. Dynamike iki tane at yeter. Lan Leon geldi, öldürdüm. Oo, hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj altı şey. Evet, şimdi rakibin kasası hemen bitiyor arkadaşlar video. Evet, hemen bitiyor hemen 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 bitiyor.
Arkadaşlar Leon öldü. Arkadaşlar yaklaştırsalar alacağım. Abi yaklaştırsalar alacağım ya. Ben savunun yeter. Ben bir gideyim. Hemen bitti. Abi hayır yeniliyoruz. Abi yenildik ya. Adamlar beni kasaya yaklaştırmadı, görüyor musun? Ya abi ya öf. Ya başlayacağım yapacağınız işe. Böyle oynanır mı ya? Of. Devam ediyoruz. Ben kral olmakta hata yapmıştım. Alperen geldi arkadaşlar. Evet, knockout geldi. Knockout'ta ne alınır? Knockout'ta ne alınır? Knockout nasıl harita? Harita nasıl? Uzak harita. Piper aldım. Alper Frank, Edgar ya da Crow al. Tamam.
Bende Crow yok ki.
Aa, Colt alabilir miydin?
Yok.
Hı, alamıyorsun tamam.
I'm sugar and spice.
Burada da abi hiç kalkmadı galiba. Senelerde de oynuyorum. Senelerde olmasa da belki aylardır. Belki de seneler. Aa! Abi Mortis yakından. Mortis alırsın Alperen sen. Abi Cordelius'u alırsın. Aldın Cordelius'u. Tamam tamam. İyi, iyi. Mortis ne yaptı ya? Kendisini öldürdü Mortis.
Mortis'in kafasına bomba düştü.
Mortis. Mortis. Oo, oo. Evet, <laughs> Mortis kaçtı. 5000 yiyince kaçtı. Mecburen. Ben şöyle bir tane vurdum. Ben böyle Alperen diğer tarafları. Evet. Evet, devam ediyoruz.
My grits.
Bir maç kaldı ya. Oo, Piper. Ender, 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 Ender. Evet, devam ediyoruz. Şimdi evet yeniden girdik.
Darling.
Sıcak.
Sıcak bölge.
Ben uzatma 12 aldım.
Abi Edgar alırız. Edgar aldık. Oo, Frank Edgar. Hepimiz de hiper şarjlıyız. Allah rakibe yardımcısı olsun. Kesin sıfırda basacaklar bak. Evet, genelde yapıyorlardı bunu hep. Belki de şey değil.
Rakipte de
Back on the grind.
Ben hemen ulti şeyini açtım. Abi dur. Abi dur abi. Burada dur, çıkma. Ben buradan hemen buz aldım. Dur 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 Frank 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 yeter. Tamam 19. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Hemen gittim. Hemen gittim.
Ejderha.
Abi ya.
Jesse'nin işe yaramaz söyledik.
Nasıl bir şeyler bunlar? Güçlüler. Alamaz. Tamam, kaybettim maçı.
Oha!
Big yikes.
Yüzüm
How much tryharding?
Ne yapıyorum?
Back on the grind.
Abi birimiz hepimiz ölmeden biri giderse böyle yaparsak yani kaybetmeyiz ama yani hepimiz bir anda ölürsek. Mesela şu an ben buzu ve emziği aldım. Mesela şu an çok rahat. Alper sen o şeyi alırsın. Alper ne yapıyorsun? Gitsene şu şey. Evet, hiper şarj artı ultiyi bastım. Evet, devam ediyoruz. Kazandık. Çok büyük ihtimalle.
Önceden kazanamayız dedik.
Kazandık.
Kazandık.
Bay bay.
Kazandık.
Yes. Kazandık. Basitti.
Bitti.
<laughs> Basit değil aslında, hikaye kazandık. Evet. Bronz 2'ye geçtim.
Ben de bunu.
Aşama ödülü. Oha! 3 görev bir tamamlandı.
Benim işlerim.
Evet. Aşamalı şeyini açtım. Alper de benimle birlikte. Onunkini de açtık. Alper'e ne? Arkadaşlar.
Kostüm.
Alperen'e Ejderha Belle geldi.
Ejderha belli çıktı.
Yuh.
Hem de çok güzel kostüm.
Keşke görüntü alabilsem şu an.
Ender. İşte bize de Süper Ender çıkıyor. Şans. Evet. Şimdi ne görev kalmıştı? Bir daha gidelim.
Roll out the red carpet.
Evet arkadaşlar, Alperen stratejisi açıyor. Süper Ender çıktı ona da. Evet, Alperen de hazıra bas. Evet. Mert Ali kanalına inceleme videosu gelecek. İnceleme değil de şey videosu.
Elmas kapmaca.
Oyun oynama işte. İnceleme, oyun oynama öyle.
Neyse şimdi.
Elmas kapmacı geldi yine, çok güzel. Ben bir önceki elmas kapmacı Frank olmuştum. Şimdi ben Edgar, sen Frank ol. Evet.
Bak.
Evet, devam ediyoruz. Evet, bir elmas kapmaca daha gelsin, görevimiz vardı. Biz niye acaba aşama girdik? Aşama bir. Aa, 8 de var. Evet, hem 8'i bitirelim hem de bir elde elmas kapmaca girip bir kazanırsak görev bitireceğiz. Bunu da kazanmamız lazım tabii ki. Ama büyük ihtimalle kazanırız diye düşünüyorum. Ses çıktı bir anda. Evet. Arkadaşlar, bu video 11 dakika olmuş.
Feci vurdu.
Şimdi kapatıyorum. Devam edeceğiz. Arkadaşlar, maç sonu bu arada kazandık. Görevler bitti. İki elmas kapmaca görevi. Görüşürüz.